Şu sihirli halka yapıyoruz. Böyle, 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 böyle aldık. Bu sayılmaz. Bir. Şimdi bir. Bir sık iğne yaptık buraya. Bir sık iğne daha. 8 tane <laughs> sık iğne yapıyoruz.
Beni asla batmaz demiştim.
8 tane sık iğne yapıyoruz. 8. Şunları sayıyoruz. 2, 4, 6. 2 tane de yapacağız. 7, 8. Bunları birleştiriyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Şöyle. Şuradan alıp alıp kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve buraya çift batıyoruz. Sıraya geldik. 1, 2, aynı yere çift batıyoruz. 1, 1, 2, çift batıyoruz. 1, 2. Böyle devam ediyoruz. Bir zincir çektik. Bir aynı yere bir tek sık iğne, yanına iki sık iğne, aynı yere iki sık iğne, bir tek, bir, iki tane sık iğne aynı yere, bir tek, bir çift. Böylece sonuna kadar devam edecek. Bir tek, bir çift. Şimdi kapat.